İnsanlar neden tokalaşırlar? Sevdiğimiz insanlarla karşılaştığımızda karşılıklı el uzatıp tokalaşır, bununla da yetinmez yanaklarımızı birbirine değdiririz. Yeni insanlarla tanışırken de ani bir refleks olarak ellerimiz uzanır birbirine. Peki ama neden? Cevabı dinlemeden önce küçük bir hatırlatma. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Hayatımızda yer alan örf ve adetler toplum içinde kabul görmüş yazısız kurallardır. Gelenek ve görenek olarak bildiğimiz bu kavramlar her toplumun özelliklerine yansıtır. Tokalaşmak da sebebini sorgulamadan yaptığımız geleneksel bir hareket. Kimimiz tokalaşmayı pek sevmez. Bunun yerine kafamızı sallamayı yeğleriz. Tokalaşmak günümüzde sıradan bir tanışma hareketi. Günde kaç kişiyle tokalaştığımızı hatırlamıyoruz bile. Oysa eskiden neredeyse her tokalaşmanın bir anlamı vardı. Eskilerde göçebe bir yaşam süren toplumlarda özellikle günümüzdeki gibi şehirleşmenin çok fazla yaygın olmadığı yüzyıllar öncesine kadar neredeyse bütün erkekler ya bir silah ya da silah yerine geçen bir alet taşıyor ve çoğu kişi de taşıdığı silah ve silah niteliği taşıyan aletleri sağ eliyle kullanıyordu. Erkekler karşılaştıklarında silah olmadığını göstermek için sağ ellerini birbirlerine uzatırlardı. Silahlar aniden çekilmesin diye de birbirlerinin elini tutar bir müddet öylece beklerlerdi. Tokalaşırken elleri sallama alışkanlığıysa elleri daha iyi kavrayarak rakibin giysisinin içinden aniden bir silah çıkarmasını önlemek için başlamış olabilir. Şimdilerde kurbanlık alırken kol çıkartırcasına el sallamak da başlı başına ve tatlış bir geleneğimiz oldu. Yeni bölümleri kaçırmamak ve kanaldaki diğer videoları izlemek için abone olmayı unutmayın. Bilimle kalın.